Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 22 Ağustos 2024 Perşembe Çorum Sungurlu Köylü pazarındayız. Şu anda kavuncuların olduğu bölümdeyiz. Perşembe pazarının girişinde kavuncuların olduğu yerdeyiz şu anda. Bakalım. Kornaya basınca bir şey olmaz. Aynen öyle. Evet, biraz trafik sıkışıklığı var. Kavuncuların olduğu bölgede araçla da bu aralara girdikleri için biz de şöyle bir genel görüntü alıp birkaç tezgahtan fiyat alıp ondan sonra geçeceğiz inşallah. Selamünaleyküm. Kavun fiyatları nasıl?
10 lira, 10 lira.
Nerenin kavunu bu?
Culfalı köyünden.
Culfalı köyünün kara kavun.
Kara kavun.
Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol. Siz hangi köylüsünüz hocam?
Ben Çiçekliliyim.
Tamam olur.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Eyvallah abi.
Doldur, doldur, doldur.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ne kadar kavun abi?
45 tut yalnız.
12, 12, 10 lira, 12 lira.
10 lira, 12 lira kilosu. Hayırlı işler. Evet, çok fazla kavun var. Kavuncu çok. Fiyatlar nasıl kardeşim?
Abi 8 lira, 10 lira, 15 lira değişiyor abi.
8 lira, 10 lira, 15 lira devam ediyor fiyatlar. Tabii ki kavunun mevsimi. Biz kavuncuların tamamını dolaşma şansına sahip değiliz şu anda. Çünkü bir video oluşturur.
7 kavun 50 lira, 7 kavun 50 lira. Kavşut'un kıraç kavunları burada.
Kavşut'un kıraç kavunları diyoruz.
Alan almayan belli olsun. 7 tane kavun 50 lira.
Seçmece hem de.
Seçmece kesmece buyurun. 7 kavun 50 lira efendim buyurun. Herkes alsın. 7 kavun 50, 7 kavun 50. Kavşut'un kıraç kavunu buyurun.
Evet.
Kesmece dayı.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
5 lira dedik kavuna, 5 lira dedik kavuna.
Alırlar göre.
5 lira abi kavun 5 lira.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Pazarın mal pazarını çek kardeşim sen.
Mal pazarını çektim.
Mal pazarından çekeceksin sen.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Sebze pazarında ne işin var?
Fiyatlar biraz uygundu geçen haftaya göre.
Hadi kolay gelsin.
Sebze pazarında insanları sevmek istiyor, görmek istiyor, sevdiklerini görmek istiyor. Evet, kavuncuları geçtik. 7,5 lira diyorlar. Tane 5 liraya diyorlar.
Kavun çok fazla pazarımızda. İşler nasıl?
Çok şükür elhamdülillah abi.
Üretime devam, satışa devam.
Allah bu günümüzü aratmaz.
İyi maşallah. Kolay gelsin. Fiyatlar nasıl?
3 tanesi.
3 tanesi 50 lira diyorlar. Hayırlı işler kardeşim. Eyvallah.
Pazar olsun.
Eyvallah abim, pazar olsun size de.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah abi. Evet, sarımsak nerenin sarımsağıymış abi? Hayırlı işler. Kastamonu'nun sarımsağı gelmiş. Ne kadar sarımsak?
80'e var, 100'e var.
80'e var, 100'e var diyorlar. Kastamonu'nun sarımsağı. Buradan Yunus Aytaç kardeşime de selamlarımı gönderiyorum. O sık sık Kastamonu'nun sarımsağını paylaşıyor. Taşköprü'nünkini paylaşıyor.
Doğrudur.
Yunus Aytaç, onun da YouTube kanalı var. Kolay gelsin, hayırlı işler. 80 lira 100 lira diyoruz. Evet.
Vallahi, vallahi, vallahi.
3 kilosu 100 lira diyorlar. Üzüme pekmezlik üzüm.
Çek beni.
Çektim çektim. Hocam hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah abla. Evet, kavuncuların olduğu bölümden tekrar köylü ürünlerinin olduğu bölüme, sebze bölümünün olduğu bölüme geçeceğiz. Pekmezlik üzümler 3 kilosu 100 lira diyorlar. Mantar 120 lira, çilek 120 lira. Çilek 140 lira, 120 lira, 70 liradan başlıyor, 140 liraya kadar çilek var. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Çekirdek 70 lira diyorlar. Sarımsak ne kadar abi, hayırlı işler?
Sağ ol, 100 lira beyefendi.
100 lira diyorlar. Nerenin sarımsağı?
Kastamonu beyefendi.
Kastamonu Taşköprü. Teşekkür ederim. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Evet, genelde etiketleri çekmeye çalışıyorum. Ürünleri göstererek etiketleri çekmeye çalışıyorum. Fiyatları daha net belirtmek amacıyla.
Taze, taze, taze.
Üzüm ne kadarmış abi? Selamünaleyküm.
Selam abi, 40 lira abi, delici üzüm abi.
40 lira delice üzümü diyoruz. Kolay gelsin. Kardeşim domates ne kadarmış?
12,5 Murat abi.
12,5. Salçalık konservelik fiyatları nasıl? 10 lira. 10 lira salçalık konservelik fiyatları. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah kardeşim. Ürünleri göstereceğiz. Satıcılarımızı göstereceğiz. Genelde etiketlere bakarak etiketleri çekeceğiz.
Şu kaça yeğenim? Yok adam elimin altında.
Evet, domates 15 lira diyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
15 lira.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abi ne satıyoruz?
Ne satıyoruz?
Biber.
Kurutmalık biber.
Ne kadar?
50 lira.
50 lira. Acı biber mi?
Çok acı.
Çok acı. Salatalık?
Salatalık 30 lira.
Bamya var.
Bamya 100.
İşler nasıl?
İşler iyi. Çok şükür Allah'a.
İyi, hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz. Salla abi. Eyvallah. Domates senin değil herhalde.
Benim domatesi tolu vurdu.
Tolu vurdu.
15-20 gün sonra yetişecek.
Hayırlısı olsun bakalım. Allah kolaylık versin.
Bamya 100 lira. 100 lira abi. Oğlum bir oraya bak. Bir oraya bak. Bir oraya bak.
O kasıyı abla.
Oğlum kasayı yap. Kasayı yap.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bu domates konservelik domates mi abi?
Konservelik, turşuluk, salçalık, kahvaltılık hepsi.
Ne kadar? Fiyat ne kadar?
Fiyat 20 lira.
20 lira kilosu.
He. He.
Biz dolduruyoruz. Sen ne kadar istersin?
Hayırlı işler.
Zararına, zararına, zararına.
Zararına deme. Millet diyor ki ya 5 liraya domates satanlar varmış diyor.
Yok ha. Acile giden serim dağının bundan.
Evet, teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ ol.
İşiniz rast gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, köylü ürünleri. Burası tamamen köylü ürünlerinin olduğu bölüm. Kışlık konservelik ürünleri aradığınız zaman burada bulabilirsiniz. Bu taraf yine bibercilerin olduğu bölüm.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah.
Domates fiyatları, salçalı ve konservelik fiyatlar değişiyor mu?
Abi salçalık ezgin domates 7-8. Artık konservelik fiyat Ankara'dan da kamyonlar gelmeye başladı. Bu hafta ondan kasa kasa ondan veriyoruz da 12,5, 11, 12,5 artık gidiyor yani. 15 kilo 15.
11. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşi 10 ile 15 arası.
10 ile 15 arası. Kalite kalite.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet. Konserve salça hızlandığı için çevreden de geliyor.
Mısır da satıyor. Yerli mısır, mal mısırı değil ona göre.
Yerli mısır.
Orijinal mısır.
Ne kadar mısır abi?
Orijinal yani.
Tanesi 10 lira.
Tanesi 10 lira. Domates fiyatları?
Kasayla 10 lira, kilo 15 lira.
Kilo 15 lira. Bunlar konservelik herhalde.
Konserve.
Yemelik, konservelik. Salçalık yok şu anda. Salçalık fiyatları. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hani yine de söyleyelim, bazıları pahalı diyor ya.
Eyvallah.
Hani 50-60 liradan bahsedenler var.
Evet.
Pahalı pahalı diye. Buyursun.
Aynen öyle.
Her şeyi mevsiminde yersen hiçbir zaman pahalı değil.
Kesinlikle. Kesinlikle haklısınız. Kolay gelsin. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abim benim, hayırlı günler.
İşin rast gelsin.
Sağ ol abim cümlem.
Domates fiyatları
Abi domates fiyatları yemelik 15 lira, 20 lira. Salçalık 10 liradan 5 liraya kadar salçalık domatesleri var. Çeşit çeşit. Bu arada amcam Garip Mustafa'ya selam söylüyorum buradan.
çeşit çeşit.
Seni takip ediyor.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz. İnşallah onun da sana selamını getiririz.
Aleyna aleykümselam abi.
Bu
O sivri domates, yumurta domates dediklerimiz abi.
evet.
Kasası 10 lira onun efendim.
Kasası kilosu 10 lira.
Kilosu 10 lira abi.
Kasayla alındığı zaman.
Evet.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Allah razı olsun kardeşim. Evet, en çok domates bulunduğu için genelde domates fiyatlarını soruyoruz. Hayırlı işler arkadaşlar, kolay gelsin. Domates fiyatları ne kadar?
10 lira abicim, salçalık konservelik 10 lira.
Salçalık, konservelik 10 lira. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Eyvallah, sağ olun. Kardeşim kolay gelsin. Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz. Tabii ki çekimlerimizi yaparken elimizden geldiği kadar
Nasıl yazıyorum? Pahalı mı ucuz mu diyor.
pahalı ucuz demiyorum. İzleyicilere bırakıyorum yorumu. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.